Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, muhakemat okumalarına inşallah devam ediyoruz. Evet, Seddi Zülkarneyn e, hakkında e, Üstad bir takım uyarılarda e, bulunuyordu. Yani Kur'an e, ve e, sahih hadislerin işaret etmediği e, bilgilerin işte kitaplara çokça e, girdiğinden e, bahsetti. Bu konudaki yaklaşım nasıl olmalı, usul e, nasıl olmalı onu okuyorduk. Ne dedi? Fakat va esefa, cevabın suale her cihetle lüzumu mütabakatın tahayyülüyle sualdeki halele ehemmiyet vermeyerek cevabın zaruri ve nazari olan hükümlerini birden me'haz sailden ve menbiti sualden huşeçin olup alıp müfessir oldular. Maalesef üzgünüz ki sanki cevap işte soru soran kişinin tam istediği şekilde olacak. Neyi murad ediyorsa, neyi almak istiyorsa o şekilde olacak diye düşünmeyle sualdeki halele, yani soruna, kusura, eksiye önem vermeyerek cevabın zaruri ve nazari olan, yani kesin olan ve bir de nazari olan, yani kişiye göre değişebilen hükümlerini birden me'haz-ı sailden ve menbiti sual, bunlar aynı yer, şey aslında. Yani soruyu soran kişiden veya sorunun geldiği yerden huşeçin olup, huşeçin ne? Yani bir harmanda kalan başakları toplamak. Yani sanki soruyu e, soran e, taraftan e, diyelim ki Zülkarneyn Seddi nerededir diye e, soruyor. E, kesin bilgileri onun yanında e, aradılar. E, onun kabul ettiği şeyleri kesin saydılar. Veya işte onun e, bakışını e, değerli gördüler. Yok belki müevvil, yok belki masadakı mana yerine mana gösterdiler. Yok belki masadakı olmak caiz ve bir derece mümkün olan şeyi medlul ve mefhum olarak tevil ettiler. Halbuki üçüncü mukaddemenin sırrıyla zahir perestler kabul ederek ve muhakkikin dahi hikayat gibi ehemmiyetsiz olduğundan tenkitsiz şu tevili dinlediler. Evet, yerine göre bazen müevvil oldular, yani yorum e, yaptılar. Bazen masadakı mana yerine gösterdiler. Şimdi masadak daha önce geçmişti. E, bir manayı, bir hükmü kendi üzerinde doğrulayan e, kişi, olay, şart, durum, nesne e, demek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelecekle ilgili E, bir takım işte e, bilgiler e, veriyor. Mesela e, Konstantinopolis fethedilecektir, Konstantiniye. İstanbul fethedilecektir. Onu fetheden işte e, kumandan ne güzel kumandan e, gibi. E, burada e, bu habere, e, yani bu gelecekle ilgili e, bilgiye aday olup e, bunu yerine getirmek işte masadak olmak demek. İşte filan e, şeyi yapanlar ne güzel kimselerdir deniyor. O şeyi yapıp o ayetin, o e, hadisin hükmünü kendi üzerinde gerçekleştirmek ne oluyor? Masadak e, oluyor. E, dolayısıyla hani sadak, e, sadakat, sıdık oradan geliyor. Doğrulamak. Kendi üzerinde doğrulayan. E, masadakı mana yerine gösterdiler. Evet, mana e, farklıdır çünkü o manayı doğrulayan sadece bir kişi e, olmayabilir veya sadece e, bir zamanda e, bir şekilde doğrulanmaz. E, çok değişik zamanlarda belki defalarca e, doğrulanabilir. Dolayısıyla mana tektir ama masadak, masadak çok e, sayıda, çok çeşitli e, olabilir. Dolayısıyla bunu e, karıştırdılar tevil ederken. E, Zülkarneyn e, Seddi e, belki de e, bir tane değil birkaç e, tanedir e, mesela. Çünkü o e, set, set bir mana Zülkarneyn Aleyhisselam'ın yaptığı veya o Yecüc Mecüc de yani sadece o zamanda değil başka zamanlarda da Yecüc Mecüc olacak. Başka şekilde de gelecekler. Ee, Yecüc Mecüc veya Seddi Zülkarneyn bir mana ama bunu kendi üzerinde doğrulayan sadece bir zaman, sadece bir olay, bir durum değil. Yok, belki masadakı olmak caiz ve bir derece mümkün olan şeyi medlul ve mefhum olarak tevil ettiler. Yani kendi üzerinde doğrulayan veya işte bir şekilde e, o ayetin e, hükmüne e, uyan bir misali, bir örneği delili budur veya bunun manası budur, anlamı budur diye yorumladılar. Halbuki üçüncü mukaddemenin sırrıyla zahirperestler kabul ederek ve muhakkikin dahi, zahirperestler neydi? E işte ayetin, hadisin zahirine, e, yani görünen e, lafzına göre hükmedenler veya muhakkikin, işte tahkik edenler, yani zahirlerin dışında e, olayın aslına inenler, araştıranlar dahi hikayat gibi ehemmiyetsiz olduğundan tenkitsiz şu tevili dinlediler. Bu üçüncü mukaddemede hani bundan bahsetmişti. Hani bu bir nakildir, bu bir rivayettir, bu bir hikayedir. Dolayısıyla bunun üzerinde yorum yapmaya, eleştirmeye, bunu böyle hani e, tahlil etmeye gerek yok e, dediler. O teşrihatı muharref olan Tevrat ve İncil'de olduğu gibi kabul ederse, akide-i ehli sünnet ve cemaatte olan masumiyeti enbiyaya muhalefet oluyor. Kıssayı Lut ve Davud aleyhisselam buna iki şahittir.
O e, teşrihat neydi? E, detaylı açıklamalar. Hani işte hikayelerin, rivayetlerin e, bolca olduğu izahlar. Muharref olan, tahrif edilmiş olan e, Tehra, e, Tevrat ve İncil'de olduğu gibi kabul ederse, yani sanki Tevrat'ta nasıl, İncil'de nasıl anlatılıyorsa o şekilde kabul ederse, akideyi, yani ehli sünnet ve cemaat e, akidesine göre e, masumiyeti enbiyaya muhalefet oluyor. E, yani peygamberler e, masumdurlar ehli sünnet vel cemaat akidesine göre, yani bizim inancımıza göre. Çünkü peygamberliğin sıfatlarından bir tanesi ismettir. Yani günahsız olmalarıdır. Fakat Tevrat ve İncil'deki hikayelerde ise e, peygamberlere e, atfedilen bir sürü kusurlar var. Çünkü tahrif edilmiş. Evet, e, muhalefet oluyor. Kıssayı Lut ve Davut Aleyhisselam ki e, o e, tahrif edilen kitaplarda Lut Aleyhisselam ve Davut Aleyhisselam'a çokça iftiralar atılmış yani. Vaktaki keyfiyette içtihat ve tevilin mecali vardır. E, ben de bir tevfikillah derim. İtikadı cazim, hüda ve peygamberimizin muratlarına katiyen vaciptir. Zira zaruriyatı diniyedendir. Fakat murat hangisidir? Muhtelefün fihtir. Şöyle. Olayın nasıl olduğu, nerede olduğu, ne zaman olduğu yoruma açıktır, doğrudur. Buna e, yani cevaz var, imkan var. Ben de Allah'ın yardımıyla e, derim, itikadı cazim, yani sağlam iman, sağlam inanç, e, hüda ve peygamberimizin muratlarına, Allah-u Teala'nın e, ve e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın e, muratlarına kesinlikle e, vaciptir. Yani kesin inanmak e, gerekir. Kesin itikat gerekir burada. Seddü Zülkarneyn var e, ayet-i kerimeyle sabit bu. Hadis-i şerifler de var bunun hakkında. Fakat murat hangisidir? Yani bu set nerededir, nasıldır? E, muhtelefün fihtir. Yani üzerinde ihtilaf vardır. Şöyle, Zülkarneyn İskender demem. Zira isim bırakmaz. Bazı müfessir melik, yani lamın kesriyle, bazı melek, yani lamın fethasıyla, bazı nebi, bazı veli ila ahir demişlerdir. Herhalde Zülkarneyn müeyyet min indillah ve seddin binasına mürşit bir e, şahıstır. E, Zülkarneyn Aleyhisselam'ın işte Büyük İskender olduğu, işte Makedonyalı İskender olduğu veya e, bir e, işte İranlı biri olduğu ile ilgili bir takım bilgiler var, rivayetler var. Ama diyor e, Kur'an-ı Kerim'de e, İskender geçmiyor. E, Zülkarneyn diyor, evvela şunu e, tespit etmek gerekir. Müeyyet min indillah, yani Allah tarafından teyit edilen, desteklenen ve seddin binasına mürşit, yani o binayı nasıl e, yapılacaksa ona yol gösteren e, bir şahıstır. Ama sed ise Bazı müfessir Seddi Çin ve bazı müfessir başka yerde cebelleşmiş ve bazı müfessir Seddi mahfidir, inkılap ve ahvali alem setreylemiştir ve bazı ve bazı demişlerdir demişlerdir. Yani Çin Seddi e, gerçekten e, yani uzaydan da e, görülmesiyle, işte e, yeryüzündeki en büyük set olmasıyla e, ve yani sağlamlığıyla, şununla bununla, yani sanki Kur'an-ı Kerim'de set denildiği zaman e, işte böyle bir örnek var, böyle bir numune var, o zaman budur, bu olabilir filan demişler bazıları. Bazıları e, dağlaşmış demişler, yani cebelleşmiş e, set daha sonra dağ haline gelmiş. Bazıları işte bir takım e, rüzgar, fırtına, deprem neyse bunlarla e, gizlenmiş. Yani dünyadaki olaylar onu gizlemiştir. Ve bazıları başka şeyler e, demişler. Herhalde e, müfsitlerin e, def-i şerleri için bir redmi azim ve cesim bir duvardır. Ama Ye'cüc, Mecüc bazı müfessir e, Veledi Yafes'ten iki kabile ve bazı diğer Moğol ve Mançur ve bazı dahi Akvam-ı Şarkiye-i Şimali demişler. Hani devam edecek metni. E, müfsitlerin yani bozguncuların e, işte önlenmesi, durdurulması e, için, onların şerlerinden korunmak için bir e, büyük yığınaktır demişler. Hani set derken e, işte bir, bir yığınak e, veya sağlam bir duvardır e, demişler. E, Yecüc Mecüc ise bazı müfessirler Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın güya oğlu olan Yafes'in soyundan iki kabiledir demişler. Bazıları Moğollar ve Mançurlardır e, demişler. Ve bazıları e, Akvam-ı Şarkiye-i Şimali, yani Kuzey Doğu'da yaşayan işte Sibirya gibi, Yakutistan gibi oralardan gelen bir e, kavimdir demişler. Ve bazı dahi Beni Adem'den bir cemiyeti azime, dünya ve medeniyeti her cümerç eden bir taife ve bazı dahi mahluk-u ilahiden yerin zahrında veyahut batnında Ademi veya gayrı Ademi bir mahluktur ki bazıları da böyle demişler. Ee, yani Adem Aleyhisselam'ın soyundan, yani insan neslinden e, ve medeniyeti darmadağın edecek, yani yıkıp yakıp yıkacak bir topluluk. İşte Üstad da bir yerde e, bu sosyalistler, komünistler, hani anarşistler için e, böyle bir benzetme yapıyor. Ve bazıları mahluk-u ilahiden yerin zahrında, yani e, yerin sırtında veya yerin içinde yine e, işte insan neslinden veya insan neslinden olmayan başka bir canlı türü e, demişler.
E, kıyamete böyle nev-i beşerin hercü mercine sebep olacaktır. Yani kıyametin kopmasına sebep olacaktır. Bazı ve bazı ve bazı dediklerini dediler. Noktayı katiye ve cihet-i ittifakı budur. Yecüc ve Mecüc ehli garet ve fesat ve ehli hadaret ve medeniyete eceli kaza hükmünde iki taifeyi mahlukullah'tır. Bu Yecüc ve Mecüc ehli garettir. Yani yağmalayan, çalan, çırpan, işte vandal filan diyoruz ya, o so- sokağa çıktıkları zaman her yeri yakıp yıkan, fesat, bozgunculuk çıkaran ve ehli hadaret ve medeniyete, yerleşik toplumlara eceli kaza, yani sanki onların hükmüne son veren, onların o medeniyetini bitiren iki taifeyi mahlukullah, Allahu Teala'nın yarattığı iki taifedir. Ama harabiyeti set, o seddin e, harap olması bazı kıyamette ve bazı kıyamete yakın ve bazı emaresi olmak şartıyla uzaktır ve bazı harap olmuştur. Fakat dek olmamış. Kıyleler çok. Herhalde noktayı ittifak, seddin inhidamı, yerin sakalına bir beyaz düşmek ve oğlu olan nev-i beşer de ihtiyar olmasına bir e, alamettir. Şimdi e, Yecüc ve Mecüc öyle. Set öyle. Yani set, e, o Zülkarneyn Seddi'nin nasıl olduğu öyle. Çok tartışma var. Ha bir de o seddin harap olması var. Yıkılması var. Ki ayet-i kerimede e, işte vakti gelince Allah-u Teala o seddi yıkacaktır diyor. Peki nasıl yıkacaktır? Yıkması e, ne demektir gibi bunu da tartışmışlar e, alimler. E, de, bazıları demiş ki kıyamet kopunca zaten işte her yer e, altı üst, alt üstüne gelecek, dağılacak. Dolayısıyla o set de yıkılacak. E, bazıları kıyamete yakın yıkılacak. Bazıları emaresi olmak şartıyla uzaktır. E, yani şu anda yıkılmıştır, e, yıkılma alametleri vardır. Bazıları da harap olmuştur. Yani geçmişte o yıkıldı gitti demişler. Fakat dek olmamış, yıkılmış ama yani sanki e, ufalanmamış, parçalanmamış. Herkesin üzerine ittifak ettiği e, nokta seddin inhidamı, yani yıkılması, işte yerin e, sakalına bir beyaz düşmesi gibi e, ve insanoğlunun da ihtiyar olmasına bir alamettir. Yani e, yeryüzünün kıyamete yakın, insanlığın artık bu macerasının bitmesine yakın bir zamanda yıkılması e, mukadderdir. O zaman yıkılacaktır diyor. Eğer bu müzakeratı e, muvazene ve muhakeme etmişsen caizdir, e, tecviz edesin.
Seddi Kur'an, Seddi Çin'dir ki çok fersahlarla uzun ve acayip-i seb'ay meşhureden bir müeyyet min indillah'ın irşadıyla bina olunmuş. O zamanın ehli medeniyeti, ehli bedeviyetin şerlerinden temin eylemiştir. Şimdi bu tartışmaları veya bu anlattığımız e, olayı e, tarttıysan, ölç biçtiysen e, şu sonuca ulaşmışsındır ki e, şunu demek caizdir. E, yani e, mesela şöyle bir yorum yapılabilir. İşte Çin Seddi o e, meşhur yedi acayip şeyden biridir. Hani dünyanın yedi harikası diyorlar ya. Onlardan biridir. E, ve e, Allah tarafından desteklenen birinin yol göstermesiyle öyle sağlam bina edilmiş. Ve e, sanki ayet-i kerimede işte o Yecüc Mecüc'ün şerrinden e, korunma diyor ya ve dolayısıyla e, ehli bedeviyetin, yani o zamanda yaşayan işte o şehirleri, medeniyeti yok edecek bir e, kavimden e, kurtulmak için yapılmış. Dolayısıyla şeye uyuyor. Ya tam ama tam kesin bu değildir. Çünkü bu bir masadaktır. Masadak neydi? O ayetteki hükmü, manayı kendi üzerinde doğrulayan. Ama masadak bir tane olmaz. E, mesela. Evet, o vahşilerden Hun kabilesi Avrupa'yı her cümerç ettiği gibi onlardan Moğol taifesi de Asya'yı zir-ü zeber eylemiştir. Sonra seddin harabiyeti kıyamete alamet olur. Bahusus dek ondan başkadır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eşrat-ı saattenim, ben ve kıyamet bu iki parmak gibiyiz dese neden istigrab olunsun ki harabiyeti sed zamanı saadetten sonra alameti kıyamet olsun. Evet diyor, Hun kabilesi, hani Avrupalılar işte barbarlar filan demişler. Ee, daha sonra Müslümanlara da Türklere de bu kelimeyi çok kullanmışlar ama e, Hunlar işte Avrupa'yı darmadağın etmişler, mahvetmişler. Onlardan sonra Moğollar da Asya'yı mahvetmişler. Ee, ve Seddin e, e, harabiyeti, harap olması kıyametin alameti olur. Hangi seddin? Mesela Çin Seddi'nin yıkılması diyor. Ama dek ondan başkadır. Yani darmadağın olması, toz olması, ufalanması ondan başkadır. Eşrat-ı saattenim diyor. Yani kıyametin işte alametlerindenim diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kıyamete yakın geldim çünkü diyor. E, niye? Ben ve kıyamet bu iki parmak gibiyiz. O kadar yakınım diyor. Ve böyleyse neden garip sensin, neden garip gelsin ki o seddin harap olması zamanı saadetten sonra, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın asr-ı saadetinden sonra gerçekleşsin. Yani bu gerçekleşebilir. Bu yakın bir zamanda da olabilir diyor.
Hem de seddin inhidamı e, ömrü arza nispeten yerin yüzünde ihtiyarlıktan bir buruşukluktur. Belki tamamı nehara nispeten e, vakti isfirar gibidir. Eğerçi binler senede fasıl olsa. Kezalik Yecüc ve Mecüc'ün ihtilalleri e, nev-i beşerin şeyhuhetinden gelme bir humma ve sıtması hükmündedir. Yani şu yeryüzünün yaşlanmasıyla e, işte o tür olaylar e, o yaşlılık alameti gibi olacaktır. Ve yine e, gündüzün tamamına nispeten e, bir e, akşam e, batarken, hani güneşin batarken işte sararması gibidir. E, binler senede e, geçse bile diyor. Yaşlanınca, yani yeryüzünün artık böyle kıyamete yakın ne diyelim ömrü e, dolunca e, işte e, bozguncular e, sahaya çıkacak, e, sanki bir hastalık gibi ortalığı yakıp yıkacaklar diyor. Evet, e, burada e, kalalım. İnşallah okumaya e, devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.